Evet arkadaşlar, bugün size dijital operatörün nasıl cuma günü internet yapılır onu göstereyim. Şimdi dijital operatöre giriyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Hala yok. İşte dijital operatör yani. İşte geliyor. Geliyor işte. Gel. Bakın. Cuma günleri burada salla kazan yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Şimdi sallaya basın. Sonra sallıyorsunuz. Ve hediyeniz geliyor. İki şansınız var. Biri bilmem ne. Eğer gigabyte megabyte diyorsa internet demek ama dakika diyorsa kontrol demektik. Bugünlük şu kadar paketimiz. EBA paketi 96 kalmış. Rifeba faturasız 10 GB 100. Yani kullan 1 GB bitmiş. Gülümseten fırsat 10 GB SMS. Evet, şimdi öğrenmiş oldunuz. Tabi size uygulamayı nasıl indireceğiz onu da göstereyim Play Store'e. İşte dijital operatör yazıyoruz. Ve sonra yüklüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İşte bu dijital operatör. Bunu indiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.